Ya Gülü bak bana kızacaksın da babaannem falan merak eder. Hadi kalk ya.
Ben aradım babaannemi. Ben dedim gelmeyeceğim. Sabah kadar çalışacağız dedim. Merak etme. Ya sen istiyorsan git dinlen biraz. Benim yüzümden perişan oldum. Ben buradayım zaten.
Laf söyledin bal kabağı yani. Ben de seni burada böyle bırakıp gideceğim yani Gülü. Bak. Zaten ha benim otelde kalmışım, ha gelip burada bankta yatmışım. Aynı şey kızım.
Aa, hadi ya. Ay o kadar kötü mü Fettah? Niye böyle yapıyorsun? Paramız var. Neden orada kalıyorsun?
Ya ben karlarda yatıp kalkmış adamım Gülü. Bana koyar mı biliyorsunuz zaten alışkınım. Vallahi ben alışkınım da. Ben asıl sepetçilere üzülüyorum ya. Vallahi nasıl sefillik çekiyor zavallıcıklar.
Nasıl ya? Onlar da mı aynı otelde kalıyor?
Ha Gülü ben sana asıl bombayı söylemedim. Kızım Veysel abi beni aradı ucuz otel için. E ben de tabii kendi otelimi söyledim. Aynı yerde kalıyoruz. Böyle bir sınanmak yok Gülü. Vallahi yiyecek lokmaları yok kızım bak lokma yok. Ne sefillik ne sefillik. E tabii böyle bir mezbelelik görmedikleri için onlara bir de kat kat vuruyor yani.
Aa, yapma be. Aa, durum o kadar fena mı?
Sen düşün. Öyle bir şaşa, öyle bir çiftlik, sonra gel bu izbenin içine düş. Yemin ediyorum böyle kafası kesik horoz gibi dolanıyorlar, kala kaldılar.
Üzüldüm şimdi ya.
Asıl bana sor. Bir görüyorum içim kıyıl kıyıl oluyor ya. Ama neyse dur bakalım ya. Düşmez kalkmaz bir Allah. Her şeyin hayırlısı.
Şu görüntüler bir gelsin biz bir sorarız bir ihtiyaçları var mı bir şey. Murat! Murat buldun mu? Buldun mu? Buldun mu?
Ne oldu? Dur bir dakika ya. Üstün başın pislik içinde kavga dövüşmedi sen.
Sessiz! Tamam ya.
Pardon. Gülizar, sence bulmamış gibi bir halin var mı?
Buldum.
Ha ya.
Ya Murat! Ya Murat! Buldum. Buldum. Ya ya oley be!
Gel buraya gel. Aslansın sen aslan.
Ben buldum. Buldum.
Kızım ben sana dedim alıp getirecek dedim. Sen bana bir inan.
Ya Allah'ıma çok şükürler olsun sizin kurtuluyor Allah'a çok şükür.
Ben şimdi bunları teslim ediyorum. Onlar da nöbetçi mahkemeye veriyorlar.
Hı.
Suzan Hanım da en kısa zamanda serbest kalıyor. Özgürlüğüne kavuşuyor.
Çok güzel.
Sağ ol ama gerek yok. Ben teslim ederim.
Ya ne diyorsun Gülizar?
Ya sen karışma Fettah. Murat'ı çok yorduk zaten. Gitsin dinlensin.
Ben alayım görüntüleri.
Peki. Tamam. Daha fazla gerginlik olmasın. Bir ihtiyacınız olursa haber eder ararsın.
Tamam hadi dikkat et kendine, tamam hadi. Kızım sen manyak mısın ya? Ayıp değil mi adama canını dişine takmış getirdi elimize kadar bıraktı.
Ya bana karışma Fettah, karışma. Asıl sen bir şey... Suzi! Suzi! Suzi, iyi misin? İyi.
Olmaz kızım, olmaz, çekil.
Abi iki dakika, iki dakika bir konuşacağım. Suzi, hiç merak etme sen. Tamam abi ne olur ya, yalvarıyorum 2 dakika konuşayım şurada. Ne olacak ya, insafa gelin ne olur.
Kız sabaha kadar bankta uyudu. Bir anasını görsün madem.
Bak insan insan bir izin verin konuşsun ya.
Ne anası ya? Ne anası ne bacısı. Nüfus kayıtlarına göre hiçbir şey değil bu kadın. Hadi bin gidelim.
Annem o benim, tamam mı? Annem o benim. Tamam. O beni doğurmamış olabilir fiziken ama kalben o beni doğurdu. Canım annem. Suzi o benim, o benim. O benim. Suzi. Hiç merak etme. Kurtaracağız seni. Merak etme, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz zaten.
İyiyiz. Hadi, hadi. İyiyiz. Ya hadi sen oğlum zor tutuyorum diyorum sana ya. Tamam hadi çabuk gel koş.
Ay Fettah, Suzi de gitti. Biz neyi bekliyoruz burada ya?
Ya kızım belge bekliyoruz demedim mi ben sana? Belgeyi alalım gideceğiz işte. Bak adam çok ciddi konuştu Gülizar telefonda. Koskoca Kartal Söz Şirketi'nden bahsediyoruz kızım. Senin en büyük hayali sahneye çıkmak değil miydi? İlk sahneni Zeynep Casalini ile paylaşacaksın. Boru mu bu? Kişilik sahibi, müziğiyle var olan, müziğinin arkasında duran bir insan. Sen niye elinin tersiyle itiyorsun Gülizar? Gözünü sevdiğim bir tamam de şuna.
Hiç boşuna yorma kendini. Yok, ben mahkemede Suzi'nin yanında olmam lazım benim. Yani ne zaman kurtulur anca öyle.
Heh, bu katı anlat şimdi derdine.
Sen herhalde sözleşmenin iptal edilmesini istiyorsun ha?
Bak kardeşim, Gülizar'ın biraz kafası bozuk tamam mı? Üzgün. Ne dediğini bilmiyor şu an.
Yo, ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum. Sen git Kartal Bey'e söyle. Gülizar'ın işi varmıştı, bir işi çıkmıştı. Yok, istemiyormuş, ben natürel seviyormuş de. Tamam mı? Suzi çıkarsa bir ihtimal yetişirim konsere.
Sen şaka sanıyorsun galiba sana yapılan teklifi. Peki Gülizar, sen bilirsin. Ya Image Maker senin için gelmiş Türkiye'ye. Akşam uçağıyla geri dönecek Londra'ya. Ya tamam hadi sen bir şekilde işini hallettin, yetiştin diyelim konsere. Bu halde mi çıkacaksın? Hadi çıktın. Ya Zeynep Kasel'in seni bu halde ister mi sahnesinde?
Hiç umurumun kenarı değil. Kendi bilir.
Peki Gülizar. Seni Kartal Bey'e ben önermiştim ama şu anda hayatın pişmanlığını yaşıyorum. Sağ ol.
Ya dur bir dakika. Gülü, bak hatırım için ya. Beni bu kadar seviyorsan he de ben Suzi'yi kimselere bırakmayacağım ya. Söz veriyorum sana. Bak Suzi senin şu yaptığını görse ortalığı birbirine katardı. Yemin ediyorum bak taş taş üstüne bırakmazdı. Sen de bunu çok iyi biliyorsun Gülizar. Bizim için ya. Suzi için git şu adamla işte.
Peki tamam Fettah, tamam.
Bekle. Söz ver. Akşama yanıma getireceksin Suzi'mi.
Tamam kurban oldum, söz veriyorum sana. Hadi ya, hadi tamam hadi. Tamam. Hay Allah'ım ya.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.